Video kraldı. Ne video kralı la? Ha. BigAdventurerGamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış ve bugün kendimce Survival'ın sanırım 5. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün en son Nether'a gitmiştik. O video çöp oldu. Crash verdi Minecraft video şey oldu. O bölüm bu tarlayı da yapmıştım. O da çöp oldu maalesef. Ben de zengin olduğum için Iron'dan hoe yapmıştım.
Barış kanka ne tarlası yapmıştın?
Normal küçük, normal tarladan.
Normal derken buğday mı?
Buğday aynen. Otomatik yapmıştım. Redstone ve pistonla o kadar özenmiştim. Bende 16 değil 13 redstone vardı. Nereden geldi bu 16? Evet arkadaşlar, lag geçmiş bulunuyor. En son yemek yiyecektim. Yemek. Ve bu bölüm belki bu bölüm ne yapak?
Aa, merdivenden düştüm, merdivenden düştüm bana ne ya.
<laughs> Belki bu bölüm ne yapak? Ben ne yapayım işte.
Bence
Doğaçlama girdim videoya.
yap. Kanka otomatik kaktüs tarlası yap.
Kaktüs tarlasını ikinci bölümden yapmıştım.
Biliyorum ama otomatik değildi.
Otomatik.
Bir camı yanlış yere koyduğunu biliyor musun?
Ne?
Camı yanlış yere koymuştum izlediğimde kadarıyla.
Ya belki sonuna kadar izle şeyi. Bir tane bölüm vardı. O kaktüs tarlası bölümünde yanlıştı ama bir tane bölüm çektim. Orada otomatik yaptım. Direkt yaptıklarım şeye düşüyor. Adı neydi? Hopper'a düşüyor. Oradan alıyorum direkt. Ama çıkmak için hiç bir kapı yapmadım hiçbir zaman. Hep suyun üstünden çıkıyor.
Suyun üstüne çıkıyor.
Genelde her videoyu yarım saat falan çekiyorum. Sonra onları ikiye bölüyorum. İçinden kasmaları kestiğim ve gereksiz yani durduracağım, bu kısmı keseceğim dediğim kısımları kestiğimden bu kadar dakika çıkıyor yani.
Kanka adam beni bir gördü var ya, Allah belanı versin.
Bu bölüm ne yapam kanka?
Hiç aklıma gelmedi. Şuradaki kazmaları da obsidyen yapmak, şuradaki kazık yerleri de obsidyen yapmak için kullanmıştım. Bildiğiniz kadarıyla bende diamond pickaxe var ama en son madende lavada yanıp düştüğüm için yanımda pek taşımıyorum.
Ya oha ya, lagdan öldürdü var ya şerefsiz.
Belki bu bölüm ne yapayım ya, hiç aklıma gelmedi. Doğaçlama girdim videoya.
Kanka kendini yap.
Doğaçlama girdim.
Kendini yapsana mı?
Ne?
Kendini yap.
Ne?
Kendini yap.
İkini mi? Gel valla.
Kendini.
Ama benim koyun çiftliğim yok. Aa buldum.
Barış boş yapma.
Bu bölüm çiftlik yapayım. Çiftlik. Koyun çiftliği.
İyi oğlum lan.
Hemen fence'leri alalım. 12 tane var.
Kanka bence koyun çiftliği yapma.
Niye?
En başta inek yap.
Aa, koyun.
Ama koyun mu daha ihtiyaç, inek mi? İnekten deri çıkıyor.
Olsun. Tamam, inek yapıyoruz.
Enchanted Book için ne yapacaksın sen?
İnek neyle çekiliyordu inek?
Ne?
İnek neyle çekiliyordu kendine?
Buğday.
Buğday mı?
Evet.
Ha, wheat yani. Tamam, bende de ondan var şu an. Şuraya bir yere yapalım. Nereye yapalım? Orada tarla var.
Tamam. Server attım.
Şu gene kuma yapacağız ya. Tüm düzlükler kumda.
Kanka bugün bazı şeyleri deneyeceğim.
2 tane mi? Benim acil çite ihtiyacım var.
Barış bizim Stringham'ın adasına bakayım dedim, adam müthiş ada yaptı ya.
Anlamıyorum senin dediğini, bulanık geliyor ama.
Hani Mert vardı ya.
Ha.
Skyblock'tu.
Ha.
Onun adasına bakayım dedim. Adam otomatik son oyuncuda bir iki yaptı galiba.
İyi.
Zombi. Zombiden Iron Farm yaptı.
Şimdi Nether Brick'ten çit yapacağım.
Oha oha, adam 6 tane Iron Blocks yapmış.
Nether brick nasıl yapılıyor? Bunu ısıtınca mı?
Şaka mısın? Netherrack'ları ısıt.
Tamam. Tamam. Aynen. Ondan da şey yapacağım. Çit. Şimdi koyayım da. Şimdilik. Yine belki çağrı gitti. Bir saniye. Kapatayım da o beni geri arar. İnek lazım bana. Ben seslerini duyuyorum ama inek yok. Bir saniye ben belki yeniden bir arayayım da. Ha, internet gitmiş benim. Bir saniye. Bağlantıyı kesip bağlanıyorum. Ben de diyorum belki net gitmiştir. Ha, televizyon neden dondu anlaşıldı. Az bekleyin. Bağlandı. Çağrıyı açayım da. Televizyon neden dondu diyordum ben de. Ya belki yanlış söylemiş ya. Bununla koyun çekiliyor. Dur koyun yapalım o zaman. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam, ben buradan şöyle yapayım. Gene televizyondan bir sıkıntı var. İnternette. Heh, gelmiş. Ben bir Berke'yi arayayım da. Benim net gitti de. Şimdi
Barış, ben kendimiz için bir tane çorba bırakırım.
Aşk olsun vallahi ya, söyleyecek laf bulamıyorum yani. Zaten kendi olmayan bir şey yer abi ya.
Of, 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 of.
Oha. Oha.
Bu kısmı keseyim.
Oha.
Ya da kesmeyeyim.
Oha. Oha.
Pardon.
Oha.
Berke tamam oha deme. Videoda sadece oha dediğim çıkıyor. Lag'a girdi ama yani bunlar pişerken lag olsa bir şey olmaz.
Ama Türk server mı lan bu?
Herhalde blok yapıyoruz ama ben gene şunlardan yapmayı gene deneyeyim. Berke nedir birin bloğundan mı yapıyoruz çiti yoksa kendisinden mi?
Bir dakika kanka.
Ben hatırlamıyorum o detayı. Lag'la geçti yani 2 saniye ne sürdü. Olmadı. Şu da gelsin bir bakayım.
Ben de onu söyleyeceğim. Eğer şimdi arabalarla
Kanka sen ne yaptıkları server'ı bulduk galiba.
Böyle mi? İnşallah böyle değildir, değil de. Tamam.
bunun için de çocuklarla bir kere daha toplanıp karar.
Bir tane çit yapsam yetiyor nedir da.
Tamamdır, ben yerimi buldum. Tamamdır, ben yerimi buldum.
5. Bir tane yapsak yetiyor.
Ama siz ne yapıyorsunuz?
Ay. 2. Çok üşendirici.
Tamam
3.
Afiyet olsun. Hayırdır? Siz bir gitmeye ara vermişsin galiba.
4.
Evet, tamamdır.
İnşallah böyledir. Yanlış yapmamışımdır. Oh be! Yattı. Dur ben bir yatayım. Artık düzgün yatıyor yani, sıkıntı yok. Berke ile beraber bir survival çekiyorduk. Şu an.
Sıkıntı yok.
Ulan tüm zombi... Uuu, zombi show. Kemerleri bağla. Ulan blok koymuşum resmen şeyin çıkması için ya. Ulan bir dur lan. Gel. Gel.
Lan bak. Ha? Bak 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 bak. Gel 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 gel.
Za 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 za.
Eyvallah pampa. Tamam. Bir tane daha koyun bulsak çiftleşecekler.
Kanka şimdi oha. Kanka şimdi bir taktik buldum da yapmayayım adamlara yazık.
Sen adamlara yazık demeden yaparsın ki. Adamlarda makro yok. Sen adamlara yazık demeden makroyu açıyorsun VS'de.
Kanka o değil de müthiş bir şey buldum.
İyi, ben bir farmıma bakayım. İlk ekinlerini toplayayım farmımın.
Ya Barış beraber bir şey oynayardık iyiydi kanka.
Videodaki dediğinden bir şey anlamıyorum.
Yok bir şey.
Aa, büyümemiş. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Berke, senin inekler vitle çekiliyor dedin ya. Koyunlar vitle çekiliyormuş.
Hani tavuk yazıyordunuz ya.
Ben gene bir tane daha koyun bulayım da indirmen abi. Bana bakma abi. Ben sana bakmıyorum abi. Neredesin lan? Nob daha oynamayı bilmiyor Enderman. Sinirlenirsen sinirlen.
Kanka sen botla mı konuşuyorsun?
Neyle?
Bot.
Ne?
Bot bot.
Ne?
Yok bir şey kankacığım.
Şey anlıyorum ben. Nedir? Of. Of, boş ver. Kafam karıştı.
16 Creative Hunger Games for Build, Skyward, Avatar, Faction. Avatar ne lan? Ben?
Şu an sesin çok bulanık geliyor.
Ya aslında güzel olur ya. Ama yani oynamak istemiyorsan mecbur değilsin abi.
Artık ses kaydedici kullanacağım videolarda. Çünkü
Hayat öyleymiş. Öbürlerin böyle karşılıklı
daha iyi oluyor öyle.
Ne var abi? Ya Allah aşkına ne var yani? Hep çok şeyle konuşacaksın. Çok kolay abi oynamak. Ya benim özgürlüğüm var. Ben korkuyorum. Çok başarılı. Ben bütün görevlerimi öldürmek istiyorum. Teker teker yapıyorum. O zaman sen al.
Ulan denize attım koyun ya. Gel. Ya ben neden 1.7.5'te oynuyorum ya? 1.8 Pire'de oynayacaktım.
Yarım saatte kaparsın bak. Sen de okulları öğrenirsin.
Gel. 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 Bak sana o kadar yol da yaptım. Ulan yerin içine girdi ya.
Çok kolay gerçekten.
Ya mal bu ya.
Yoldan çıkıp ben çıkarım.
Kaliteli mal.
Ben görüşürüz.
Gelsene. Gel.
Tabii benim Şükrü düğün başlamak üzere.
Bizim abi düğün dedektifliği bizim işimiz.
Canın cehenneme lan, ilerleme ha. Ha şöyle.
Yok. Biz salonlarına dalıp takı dedektifliği yapacağız.
Adam ol.
Niye? Şampiyon düğün dedektifliği yapacağız. Tanıtım olsun, promosyon olsun diye.
Maksat da bu.
Hani mahalleye yaptı ya, açılınca bedava dağıtır, onu
Maksat ayakta
Nasıl ayaklar abi? Damat tipi beğendi diye. Bir daha düğününe parayla mı çağırıyor? Karseven evlenir bu damat. Kayınpederlere, kayınvalidelere bu sene mi oldular Yakup? Bu düğününde eşantiyon düğün dedektifliği yapacağız. Uzun olduğun düğünlere parayla çağıracağız Yakup.
Şükrü'yle Yakup'un kafası almaz bu işler.
Gidelim abi.
Tamam. Çiftliğimiz tamam. Şimdi bana buğday gerekiyor çiftleştirmek için.
Abi bak bir kere en başında sol ayağını böyle gayet güzel.
Bir saniye laga girdi. Bir lagından sonra gelmiş bulunuyoruz. En son buğday istiyorduk. Bu kemik lazım bana, kemik var. Tamam. Şimdi koyunlarımızı çiftleştirelim ve makas yapalım. Ve bayağı yünümüz olunca kendi skinimizin kafasını yapalım. Gel. 1, 2. Hadi sen kapış burada. Heh, iyi. XP de veriyormuş la, ben size her zaman çiftleştireyim. Canı çekti mi? Ha? Ha? Sen alamıyorsun ezik ezik, sen çiftleşemiyorsun.
Bak ne diyeyim yoksa aşkım. Ev bir takım ayarlamalar yapabilirse seninle baş başa tatile gideriz sen. Ay, ay, babam gerekir. Gerisi. Ya. Beni de bilemeyiz. Gelip
Şimdi kırpalım. Artık koyunlardan da et geldiği için koyun çiftliğinden de et toplayacağız. 1.8 Pre'ye geçince yapacağım onu çünkü burada 1.8 Pre'ye girmeyi unutmuşum. Oo, baya baya veriyor. Hadi kırpıl büyü lan sen. Bunlar elma ile büyüyor mu bir saniye? Atlar elma ile büyüyor da onlar elma ile büyüyor mu?
Barış bitince bana söyle.
Koyunlar elma ile büyüyor mu?
Yani, ha, olabilir.
Bir deneyeyim.
Ama var diye.
Ha, büyümüyor. Dur bir açlığım da olsun. Aa. Yürü git lan. 1.8 Pre'de oynayayım da koyunların da eti olsun. Nasıl crack'le şeye giriyorum? O da ayrı bir mesele. Bug oldu. Emir'de snapshotları açmıştım. Bug oldu ve artık crack'te de girebiliyorum. Daha Emir'in çarı premium. O yüzden şeydi. Evet arkadaşlar, bu bölümde sona gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölüme de görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ondan GGVP görüşürüz. Bay bay.